Evet öğretmenler, artı bir net diyoruz ve şu anda buluş yoluyla öğrenme stratejisi kapsamında banko diyebileceğimiz bir soru kalıbı görüyorsunuz. Coğrafya dersinde buluş yoluyla öğretim stratejisine dayalı olarak doğal afetler konusunu işlemek isteyen Ali öğretmen öncelikle doğal afet türlerini örneklendirir. Öğrenciler kendilerine sunulan örnekleri inceler, daha sonra konuya ilişkin ek örnekler sunan Ali öğretmen öğrencilerinin tüm örnekleri karşılaştırmalarını sağlar. Buna göre Ali öğretmen öğretime aşağıdaki aşamalardan hangisiyle devam ederse buluş yoluyla öğrenme stratejisini doğru biçimde kullanmış olur. Buluşa göre devam edeceği aşamayı arıyoruz değerli öğretmenler bu soruda. Tabii öncesinde buluş yoluyla öğrenme stratejisini hatırlamakta fayda var. Diğer adı hatırlarsanız keşif yoluyla öğrenmeydi. Bu yaklaşımda amacımız öğrencinin aktiviteye dayalı şekilde çıkarım ve genellemelere kendisinin ulaşmasını sağlamaktır. Öğrenci çeşitli örnekler, numuneler, durumlar inceler ve bunlar üzerinden genellemeyi kendisi yapmaya çalışır. Hatta burada tüme varım kullanıldığı söylenir. Tüme varım nedir? Parçalardan bütün elde etmek, özel durumlardan genellemeyi ifade edebilmek. Ve bu kapsamda işlenen öğretim sürecinin en önemli ön şartı olarak da Bruner tarafından öğrenme merakı gösterilir. Eğer bir buluş yoluyla öğrenme sürecini sağlıklı yürütmek istiyorsanız en önemli ön şart öğrencilerde öğrenme merakını oluşturmaktır. Tabi sadece öğrenme merakı oluşturmak yetmez. Çocukların gerekli ön bilgilere de sahip olması gerekir. Bu ön şartlar sağlandıktan sonra buluş yoluyla öğretim aşamalarına geçiş yapılır. Meşhur duyduğunuz basamakları söyleyeceğim birazdan. Aslına bakmayın, basamaklar demiş de özü tüme varımı uygulamaya çalışmak. Hatta bu basamakların bir diğer adı örnekten tanıma doğru dersi işlemektir. Örnek özel durum, tanım genel durum. Peki nedir bu meşhur basamaklar? Buluş yoluyla öğretim kapsamında öğretmenler önce öğrencilerine örnek durumlar verirler. Öğrenciler bu örnekleri incelerler. Peşine öğretmen ek örnek, yani ilk örnekten farklı örnekler sunar. Öğrenciler bu ek örnekleri inceleyerek ilk örneklerle karşılaştırırlar. Ardından öğretmen zıt örnek verir. Zıt örnek konuya örnek olmayan bir durumdur. Bazen buna olumsuz örnek de denir, bazen alakasız örnek de denir. Peşinden öğrenciler zıt örnekleri de inceler ve önceki örneklerle karşılaştırır. Ardından öğretmen öğrencilerden çıkarımı ister. Öğrenciler çıkarımı ifade eder, yani çıkarıma ulaşır ve çıkarıma ulaştıktan sonra bir örnekte öğrencileri kendileri verir. Ve sıralama esasen çok basittir. Örnek, ek örnek, zıt örnek. Kim vermiştir bunları? Öğretmen. Aralarda incelemeyi yapan kimdir? Öğrenciler. Çıkarıma ulaşan kimdir? Öğrenciler. Öğrenci kendi örneğini ne zaman verebilir? Ancak çıkarıma ulaştıktan sonra verebilir. Şimdi bu kapsamda soru öncülünü inceleyecek olursak öğretmenimizin örnekleri verdiğini Görmekteyiz. Yani ilk örnek verilmiş. Öğrenciler bunu incelemiş. Sonra öğretmenimiz ek örnek de vermiş. Öğrenciler bu ek örneği de incelemiş. Yani önceki örneklerle karşılaştırmış. Sürecin hangi adımla devam etmesi gerekiyor? Öğretmenin zıt örnek vererek süreci sürdürmesi gerekiyor. Seçenekler arasında zıt örneğe karşılık gelen ifade de C seçeneğinde belirtilmiştir. Konuya ilişkili olmayan örnekleri öğrencilere sunarsa. Örnek olmayan durum, alakasız durum, zıt örnek manasında ifade edilen yapılardır.